Herkese merhaba. Borsa İstanbul BIST Endeksi tarafında bu hafta volatilitesi yüksek bir haftayı geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Neden volatilite yüksekti? Biraz daha bunun detaylarına inelim. Hafta sonu biliyorsunuz kur korumalı mevduatla ilgili bir haber akışı gündemi fazlasıyla meşgul etmişti. Bu haber akışının etkilerinin Borsa İstanbul tarafına nasıl yansıyacağı fazlasıyla merak konusuydu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından bankaların menkul kıymet tesisi uygulamasında yapılan değişiklik ile vadesi gelen kur korumalı mevduat hesaplarını standart Türk lirası mevduata dönüştürme hedefi getirilmişti. Bu düzenleme ile birlikte enflasyon altında kalan faiz ve düşen banka mevduat faizleri sebebiyle popülerliği fazlasıyla artan kur korumalı mevduat hacminin aşağı çekilmesinin hedeflendiğini düşünüyoruz. Seçimler sonrası yeni ekonomi yönetiminin rasyonelleşme yönünde attığı adımlarla ve sadeleşme söylemleri ardından yapılan bu hamlenin Türkiye'nin son dönemde artan döviz rezervleri, gerileyen risk primi, yabancı yatırımcı girişleri gibi olumlu haber akışı ve gelişmelerin aksine kısa vadeli olumsuz bir etki yaratmasını aslında bekliyorduk ve nitekim beklediğimizde pazartesi günü seans içerisinde oldu diyebiliriz. Bu düzenlemenin bankacılık sektör karlılığını baskılayabileceğini düşünüyoruz. Çünkü mevduata yönelimin artma beklentisi ve olası mevduat faizlerinin yukarı hareketiyle birlikte risksiz getirilerin enflasyona yaklaşması kısa vadeli Borsa İstanbul tarafından para çıkışlarını hızlandırabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki şöyle söyleyelim, burada Para Politikası Kurulu'nun da kararı fazlasıyla merakla bekleniyordu. Bunlar kısa vadeli fiyatlamalar olduğunu yayının başında söyledik ve bu izlenimlerimiz aslında para politikasının politika faizinin %25 olduğu, %17,5 olduğu günlerdeydi ve tamamen dünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararına fazlasıyla odaklanmıştık. Çünkü beklentiler 250 baz puanlık bir faiz artışı olması yönündeydi ve bu faiz artışının da aslında bu duruma çok fazla kur korumalı mevduat tarafından mevduata yönelimi çok fazla artırabileceği kanaatinde değildik. Çünkü %17,5'luk bir politika faizinin olduğu yerde burada enflasyona yaklaşması beklenen banka mevduatlarının aslında çok da olabileceğini düşünmüyorduk. O yüzden 250 baz puanlık bir faiz artırımıyla da aslında bu düşüncemiz biraz daha fazlaydı. Fakat Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan Yardımcıları atamaları ardından yapılan ilk faiz kararında bizim ve konsensüs beklentinin 250 baz puan olduğu toplantıda faizi 750 baz puan arttırarak sürprize imza attı ve Politika faizini burada %25'e çekti. Karar metnine bakacak olursak kur korumalı mevduattan TL'ye dönüşümle alakalı da bazı mesajlar verildi. Karar metninde parasal sıkılaşma sürecinin devam ettiği vurgusu yapılırken enflasyondaki yukarı yönlü sürecin de devam ettiği aslında vurgusu vardı ve yukarı yönlü seyrinden bahsedildi. Sadeleşme sürecinin kademeli olarak devam edeceği ve TL mevduat payının arttırılmasına yönelik düzenlemeler parasal aktarım mekanizmasını güçlendireceği bildirildi. O yüzden buradaki yapılan faiz artırımı da mevduatlar tarafındaki yukarı yönlü seyrin olabileceği beklentisini oluşturdu. İlk piyasa fiyatlamaları tarafına baktığımız zaman piyasalar bu durumdan fazlasıyla pozitif etkilenmiş gözüktü. Ancak kur tarafında %5'e yakın bir geri çekilme vardı ve ihracatı yüksek, satışları dövize endeksli ve kurdaki yükseliş satışlarına yansıtabilen şirketler aslında bu durumdan olumsuz etkilenmiş gibi gözükecek ki ihracatçıların da kur tarafının yükselmesini istediğine dair biliyorsunuz medyada birçok haber akışı var. O yüzden kur tarafının aşağı yönlü seyri sanayi şirketlerini olumsuz etkiledi. Burada sanayi şirketlerindeki olumsuz durumun aksine Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi tarafında bankacılık sektörü fazlasıyla pozitif ayrıştı. Pazartesi günkü negatif ayrışmanın tam tersini diyebiliriz. O yüzden bu durum rasyonelite çerçevesi içerisinde yapılan açıklamalarla birlikte Borsa İstanbul tarafında bankacılık açısından pozitif yansıdı diyebiliriz. Şimdi bu rasyonelite çerçevesinde yapılan açıklamalar ve alınan tedbirler kapsamında bu durumun aslında bankacılık sektörüne nasıl yansıyacağı fazlasıyla konuşulacak ve bu durumun fiyatlamaları Borsa İstanbul tarafındaki fiyatlamalar arasına dahil olacak gibi gözüküyor. Neler var? Önümüzdeki hafta neler var? Aslında önümüzdeki haftadan ziyade Jackson Hole toplantısı başladı. Bugün Türkiye saatiyle saat 5'te Jackson Hole Sempozyumunda FED Başkanı Powell sunum yapacak. Piyasalar Powell'dan uzun vadeli hedeflere yönelik açıklamalar beklemezken kısa vadeli risklerden bahsedeceğini aslında öngörüyor. Son toplantı tutanaklarında da şahin mesajlar veren FED sonrasında benzer mesajların Powell tarafından da verilmesi bekleniyor. Amerika enflasyonunun %7'lerden %3'e kadar gerilemesi sonrasında tekrar %3.2 seviyesine çıkması ve istihdamdaki güçlü seyrin sürerek iç talebe bağlı geri çekilmesi beklenen enflasyonun sınırlanma olasılığı sıkı para politikası ile sıkılaştırma adımlarını hala ayakta tutuyor diyebiliriz. Faiz artırımları sonrasında bankaların yatırımcı tahvillerini karşılayamamasıyla mali kriz yaşayan Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme odaklı strateji beklenirken enflasyon verisiyle bu durum biraz daha rafa kalkmış gözüküyor. Çünkü yukarı yönlü giden bir enflasyon var. Amerika tarafının asıl enflasyona başlama sebebi yukarı yönlü enflasyonu dizginlemek adınaydı.
Önümüzdeki haftada Amerika'da tarım dışı istihdam, ortalama saatlik kazançlar ve öncü büyüme verileri açıklanacak. Tabii burada Fed'in tutumu da fazlasıyla merak konusu. Eylül ayında anketler Fed'den %80 oranında faiz artışı beklemiyor. Faizlerde bir değişiklik öngörülmüyor. Fakat Fed eyalet başkanlarının açıklamaları da fazlasıyla karmaşıklığa sebebiyet veriyor diyebiliriz. Sıkı politikanın Amerika'da da çok sürdürülebilir olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Çünkü mali krizin büyümeyi baskılama beklentisi ve faiz artırımı için tabiri caizse yer kalmadığı görüşü bence daha ağır basıyor. Altın yatırımcılarının da fazlasıyla dikkatinde Jackson Hole Sempozyumundan gelen mesajlar olacak. Olası bir güvercin tutum, Powell'ın ağzından çıkacak bir güvercin tutuma ilişkin mesajlar altın tarafının yukarı yönlü ivme kazanmasına sebep olabilir. Dolar endeksinin geri çekilmesine paralel olarak diyebilirim. Benim bu haftalık sizlere aktaracaklarım bu kadar. Herkese sağlıklı günler, iyi seanslar diliyorum.